KUDÜSTE BİRLEŞELİM. Kudüs'te tez zamanda birleşelim. Müslüman uyuma, tez bütünleşelim. Gavurun oyu çoktur ama geç kalmadan tez zamanda yetişelim. Elin gavuru tuzak kurar her daim. Allah akıl vermiş, tuzağı ters çevirelim. Mevzilerde, siperlerde koş helalleşelim. Geç kalmadan tez zamanda yetişelim. Siyonist, Budist, ateist, şeytaniler Kudüs'ü yıkmak için el ele verdiler. Hastane, okul, cami, ev demediler. Her türlü bombayı acımadan denediler. Bunların amacı belli beyler, anladık da. Mevzu Kudüs ama plan başka. Planları Türk yurdu. Asıl hedef biziz. Ümmeti Muhammed, hedef hepimiziz. Koş, ne durursun? Ateş yaklaşmakta. Al eline suyu, koş, tez davran yangına. Müslümanların ana yurdu alev altında. Söndür yangını geç olmadan ha. <clears throat> Melheme-i Kübra yaklaşmakta. Siyonistler habire kudurmakta. Al eline siyah sancağı, beri durma. Dik göndere Kudüs'e al sancağı. İbrahim Güler.